Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aldığımız bu. Bu.
Beauty.
Bunu açıyorum.
Bu dudak yağı.
<laughs> Tercüme et.
Oh my God! Wow! Bugünkü gratis alışverişimizde aldıklarımız. Şöyle göstereyim.
I am the one, the way your son don't.
Bu dudak yağıymış.
Hiç beklemeye gerek yok.
Yılbaşına özel çıkartmışlar. Zaten ağaç gibi görüyorsunuz.
Nasıl ilerleyecek bu?
Kalem gibi o. Kelebek, kelebek, kelebek. Şey yok yok.
A few moments later.
Bak böyle. Açıldı. Daha fazla açma sakın.
Bence ben kazıklanmışım.
Hayır, daha fazla açma. O öyle.
Şu an bundan bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Neyse, elimizde test edelim.
Birazcık çiz böyle.
Abi ben bunu oynaya oynaya bozarım ya. Sinir için çok iyi bir şey.
God! No, God!
Sinir mi olur?
Annesinin rujunu koklayan kız.
Maria.
Çok süremesem de böyle bir şey. Çaktırmayın. Bir gün sürüp bunu da video çekeceğim.
Şöyle. Baksana.
Bu arada rengi çok iyi. Bayağı seksi.
Ama bir şey diyeyim mi? O daha güzel onun rengi. Onu bence dene.
Dudağımda ruj olduğu için deneyemiyorum arkadaşlar. Bugün bu kadar. <laughs>
お前はもう死んでいる。
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bye, have a great time.
Abone olmayı unutmayın diyeceğim de. Beğenseniz de olur.
Şuradan.
<laughs> Oradan buradan şuradan. Görüşürüz.